Derya niye onlarla takılıyor?
Çünkü Derya Mehmetcan'la konuşmuyor. Asıl ben onunla konuşmuyorum.
Niye ki?
Prensip meselesi.
Küçük ağa, küçük ağa.
Ne oldu yine?
Hele bir gel, mühimdir. Bunu gördüm ha.
Bunun için mi getirdin buraya kadar bizi Fettah? Zamanı gelince oyumuzu veririz.
Hiç öyle şey olur mu? Ağa dediği başkasına oy verir.
Vermez mi?
Ağa dediği kendine oy verir. Ağa kendine oy versin ki biz de ona verelim.
Öğrenci temsilciliğine aday mı olayım yani?
He ya, çok yaşasın ağa.
Niye başkasına oy veririm ki?
Zaten küçük ağasın. Okulun ağası oldu mu? Pe.
Fettah haklı. Senden iyi kim yapabilir ki bunu? Kesin kazanırsın.
Sen ne diyorsun Şirin? Bence olur. Kim var başka aday?
Aha bir tek şu. İki E'den Yağız diye bir çocuk.
İyi olan kazansın. Tamam o zaman. Öğrenci temsilciliğine adayım.
Bu sömestrden devamını işlersek. E, şuraya yazmıştım müdür bey. Ay.
İşte şimdi yandık.
Ne oldu ki müdür bey?
Mehmetcan'ın aklından ne geçiyor sence?
Aman Allah'ım.
Bu kerata temsilci seçilirse bu kez emekliliğimi kesin isterim. Mehmetcan?
Hadi mi öğretmenim?
Ne yapıyorsun evladım burada?
Seçimleri düşünüyorum öğretmenim.
Düşünecek ne var evladım? Hayat kısa, bahar güzel. Çık arkadaşlarınla oyna. Seçim neymiş, temsilcilik neymiş, angarya işler onlar.
Ama seçmek ve seçilmek önemli vatandaşlık görevidir diye bize öğretmenimiz öğretti.
Aşk olsun Meral hocam. İnsan torosları öğretir, amanosları öğretir. Ne bileyim yaprak dökmeyen ağaçları öğretir.
Onları geçen dönem öğrenmiştik müdür bey.
Seçimlere katılmak benim demokratik hakkım. Öyle değil mi öğretmenim?
De, öyle yani de.
Yoksa sizler sandığa karşı mısınız?
Yok canım, olur mu öyle şey? Ya biz onun demek istedik şimdi.
Peki o zaman sağlıkla görüşürüz öğretmenim.
Bu seçimleri iptal etmek için hangi mahkemeye başvuruyorduk Meral hocam?
Hayırdır Maho, ne iş burada?
Hiç. Bugün de ben alayım dedim küçük ağamı. He? Ah, telefon. Alo. Ali Bey, he, buradayım. He, vereyim. Bye bye.
Ana baba.
Ne haber?
İyi, niye gelmedin?
İşim uzadı şirkette biraz. Geç kalacağım.
Ama bugün cuma benim günüm.
Oğlum biliyorum senin günün ama idare et bir gecelik.
Son dakikada satış olmaz ki ya.
Olmaz tabii de ne yapayım? Başak ablanın doğum günü, onu kutlayacağız.
Başak abla yüzünden ekliyorum öyle mi?
Ajan, abartma istersen. Son dakika haberim oldu benim de.
Sen yoksa ben niye gidiyorum çiftliğe? Annemle gitseydim.
Olmaz oğlum öyle şey, ayıp. Dedenlere söz verdik.
Asıl senin yaptığın ayıp baba.
Ajan, dilin fazla uzadı senin. Geldiğimde yatmamışsan görüşürüz. Hadi Maho'yu ver bana.
Alo. Ha. Tamam beyim. Tamam.
Ben yokken Memo'nun gönlünü hoş tutun biraz. Hadi eyvallah.
Küçük Ağa çok bozuldu galiba.
Bu aralar her şeye kızıyor. Alacağım façasını aşağı sonunda. Bir gece daha bozulsun, bir şey olmaz.
Abi belli ki Başak mevzusuna kıl. Başka bir yalan uydursaydın sen de çocuğa.
Ben sen miyim lan?
Nasıl yani?
Sen teyzeni geçen sene kaybetmedin mi?
Evet, teyzem öldü.
O zaman kimin elini öpüyordun huzur evinde?
Huzur evi mi demiş? Yok. Ben huzurlu huzurlu teyzemin şeyine, evine gidiyorum demişimdir.
Hı.
Kuş mu?
Geliyorum. Ulan senin yüzünden atlara fısıldayan adam oldum be.
Dikkat et, atlar sana fısıldamasın. Ah, vuruldum.
Ah! Ah Memocan! Yavrum!
Ay canım benim. Aslanım, hopam benim ben.
Oh, oh, oh! Aslanım! Ah çok özledim seni. Yavrum!
Ben de sizi.
Ne oldu, niye keyifsizsin sen böyle? Ha? Yolda bu Maho patavatsız bir laf mı etti size, ha?
Ne patavatsızlık edeceğim hanımım. Ee, babasına biraz bozuktur.
Kavga falan mı ettiyiz babayla?
Yüzünü görsün medacağımdı.
Memo, bütün hafta sonu bizim. Ne yapmak istiyorsan?
Hadi pas ver, sağ kanat, sağ kanat boş.
Mehmetcan, ne oluyor oğlum?
Ne oldu anne ya?
Kendi kendine mi bitecek bu ödevler?
Şu maç bitsin yapacağım. Ya anne, tam atağa kalkmıştı, gol olacaktı.
Aa, o ne? Sabah sabah. Doğru düzgün besleneceksin Mehmetcan. Çek ağzını lahmacundan. Evet, senin kahvaltın burada. Doğru düzgün besleneceksin Mehmetcan. Taktın lahmacuna. Ne yapıyorsun sen? Ha? O ödevler doğru düzgün yapılacak.
E bu bilgisayarı niye inceltmişler o zaman?
Sen sorasın diye.
Ee, ne yapmak istiyorsan Memo?
Urfa'nın yemeklerini burnunda tutayım bileyim mi sen dedi. Şöyle bir acı lahmacunla başlasak.
Hay canına kurban senin. Ah, neresinin kuzusu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.